Süper Lig'in otuz ikinci haftasında sahasında Demir Grup Sivasspor'a iki bir yenilen Fenerbahçe üçüncülük şansını da kaybetmiş oldu. Koronavirüsü nedeniyle verilen aranın ardından ligde sahasında üç karşılaşmaya çıkan Sarı Lacivertler sırasıyla H E S Kablo Kayserispor, B T C Türk Yeni Malatyaspor ve Göztepe'yi mağlup etmeyi başarmıştı. Kanarya'da on altı yaşındaki futbolcusu Ömer Faruk Beyaz, Demir Grup Sivasspor karşısında altmış iki dakika forma giydi ve Fenerbahçe tarihinde forma giyen en genç futbolcu olarak rekor kırdı. Profesyonel kariyerinde ilk kez ligde ilk on birde forma giyen Ömer Faruk, etkili bir oyun sergilemesine karşın altmış ikinci dakikada yerini Emre Belözoğlu'na bıraktı. Fenerbahçe ligde uzun süredir kalesini gole kapatmakta zorluk yaşıyor. Demir Grup Sivasspor karşısında kalesinde iki gol gören Sarı Lacivertliler ligde üst üste on üçüncü maçında da rakiplerin gol sevinci yaşamasını önleyemedi. Sarı Lacivertliler son olarak ligin on dokuzuncu haftasında Medipol Başakşehir'i iki sıfır mağlup etmiş ve gol yemeden bir müsabakayı tamamlamıştı. Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor'a yenilerek ligde üç maç aradan sonra Kadıköy'e galip gelemedi. Sivasspor'un Fenerbahçe'yi iki bir mağlup ettiği maçın ardından ise dikkat çeken bir an yaşandı. Yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek olan Mert Hakan Yandaş dün rakip olarak Kadıköy'deydi. yirmi beş yaşındaki orta saha karşılaşma sonrası Sarı lacivertli takıma transferinde büyük emeği olan ve gelecek sezon futbol direktörlüğü yapacak Emre Belözoğlu'nun formasını hatıra olarak aldı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.